TRT Spor ekranlarına hoş geldiniz değerli izleyiciler. E-spor turnuvasının 3. hafta sonunda yine sizlerle beraberiz. İlk turnuvayı Sivas Sporlu Erdoğan Yeşilyurt kazanmıştı. Geçtiğimiz hafta sonu meslektaşımız, aynı serviste beraber çalıştığımız Erbatur Ergenekon şampiyonu olmuştu ve iki oyuncu arkadaşımızla birlikte beraberce yarı final mücadelesi ve sonra final mücadelesine çıkmışlardı. Tutunamayanlar dizisinden iki oyuncumuz. Bugün de yine 3. hafta sonunda iki oyuncumuz var. PayitahtAbdülhamid dizisinden iki başarılı genç kardeşimiz bizimle birlikte olacak. Şu anda ilk yarı final mücadelesinde Kaan Turgut bizimle birlikte ve karşısında da TRT Spor'daki beraber çalıştığım arkadaşım Serkan Yetkin. Kaan merhaba.
Merhaba, selamlar, sevgiler herkese.
Serkan sen de hoş geldin.
Bulduk, hoş bulduk. Selamlar.
Kaan, önce seninle başlayalım. Evde olduğun süreyi nasıl değerlendiriyorsun? Nasıl geçiyor hayat?
Yani ilk zamanlar biraz daha eğlenceliydi tabii. Şimdi <laughs> biraz daha psikolojimiz ilginç bir hal aldı. Ama yapmak istediğim şeyler vardı hep. Mesela dublaj gibi. Şimdi ben tiyatroda yapıyordum aynı zamanda oyun atölyesinde. Benim hem tiyatro hem set hepsi iptal oldu. Okumak istediğim oyunlar vardı. Onları okuyorum. Dublaj deniyorum. Hep denemek istemiştim hayatım boyunca. Şimdiye kısmetmiş. Öyle denemelerim oluyor. Okumadığım kitapları okuyorum. Bol bol FIFA oynuyorum, müzik dinliyorum. Kendimi eğitmeye çalışıyorum. Böyle geçiyor zaman.
Harika. Serkan, seninle sürekli görüşüyoruz zaten. Neler yaptığını çok iyi biliyorum ama izleyicilerimize en azından aktarabilirsin.
Çamaşır, bulaşık, temizlik. Tek başına yaşıyorum ben çünkü. <laughs> Zaten onlar %60'ını alıyor. Onun dışında gitar aldım kendime. Şu anda caddelerde rüzgar. Hafiften <laughs> daha yeni başladığımız için.
<laughs>
Aklımda aşk var. Bir onu çalıyorum yeni yeni. Onun dışında PlayStation oynuyorum. Kitap okuyorum. Öyle gidiyor. Evde seslendirme yapıyorum bu arada. 18 bölüm belgesel okudum. Başlıyor yayınlanmaya Ustalara Saygı diye. Çok güzel bir belgesel geliyor. Evden de çalışmaya devam ediyorum aynı zamanda.
Serkan Yetkin sakalları da uzatmış bu arada.
Yeni imajım. Biraz daha bir düzeltip spor manşeti öyle döneyim diyorum Cem abinin karşısına. Yöneticilerimiz uygun görürse tabii.
Spor manşetten önce belki de bu turnuvanın sonrasında PayitahtAbdülhamid dizisine de direkt geçiş yapabilirsin yani. <laughs> Serkan Yetkin'in bayağı bir hünerleri vardır yani. Şarkı da söyler, oyunculuk da yapar. Sen dizinin yapımcılarıyla, yönetmeniyle belki Serkan üzerinden bir teklifte bulunabilirsin.
<laughs> Süper, süper abi. Pazartesi, pazartesi gel başla. <laughs> Neydi Brezilya milli takımında.
Kaan, ben ne zaman vazgeçtim biliyor musun? 20 sene önceydi. Ajansa gittim. Görüşmeye çağırdılar. Sıra vardı. Kuyruk. 100 kişi falan vardı kuyrukta. Bir saat geçti ya, ben bununla uğraşamam kardeşim dedim. Bıraktım, bir daha da gitmedim ondan sonra.
Hadi ya abi keşke biraz daha bekleseydin. Çok az sabretmişsin ya.
Kuyruk çok uzundu, ne yapayım? <laughs>
<laughs>
Yalnız şöyle tabii, oyunculuk gerçekten çok keyifli ve heyecanlı. Çünkü ben de meslek hayatımın ilk bölümlerinde mesela yaklaşık herhalde bir 20 sene falan oluyor. 11 bölüm dizide oynamıştım. Son zamanlarda da mesela Leyla ile Mecnun'da 3 bölüm oynadım. Oldukça keyifli ve son derecede heyecanlı bir iş olduğunu da biliyorum. Bu bakımdan bütün oyuncuların da ne kadar zor şartlarda, ne kadar uzun süre çalıştıklarını da birebir kendimle yaşadığım için şahit olan birisiyim. Hiç de kolay değil açıkça söylemek gerekirse o dizileri çekebilmek, filmleri çekebilmek. Bu bakımdan hepsine de buradan teşekkürlerimizi, o emeklerinin karşılığını ümit ediyoruz ki öyle ya da böyle alıyorlardır. Şimdi turnuvamıza geçelim arkadaşlar. Geçtiğimiz haftada 4 tane takım belirlemiştim. Her ne kadar takımların güç dengesi üzerinden başta Özgür Buzbaş olmak üzere bazı itirazlar ortaya çıksa da ben bu kez biraz daha adil olmaya çalıştım ve hiçbirinizin itiraz edemeyeceği 4 tane takım belirledim. Real Madrid, Liverpool, Paris Saint-Germain ve Bayern Münih. 4 tane Avrupa'nın en güçlü, en önemli takımlarından. Bunları bir sıra içerisinde okudum zaten. 1 Real Madrid, 2 Liverpool, 3 Paris Saint-Germain, 4 Bayern Münih ve geçtiğimiz hafta olduğu gibi yine aynı şekilde kura çekimiyle beraber arkadaşlar takımlarınızı belirleyeceğiz hep birlikte. İşte şu anda gördüğünüz gibi 4 tane topumuz hazır. 1, 2, 3, 4 diye yazıyor burada ve birazdan bu kura çekimini gerçekleştireceğim. Serkan'ın bu arada söyleyeceği var. Buyur Serkan.
Bir Şampiyonlar Ligi sponsoru olan Erden sunar. <laughs>
Kaan, önce seninle başlayalım mı? Ne dersin?
Başlayalım, başlayalım, başlayalım abi.
Tamam, peki. Şimdi 4 bakalım acaba şu anda biraz daha karıştırayım ve bakmadan Kaan'ın şansı, Kaan'ın şu anda takımı belli olacak.
İnşallah Saint Germain çıkar Kaan'ın.
Kaan 2 numara çıktı senin için. 2 numarada Liverpool var.
Yani güzel, güzel.
Olmadı bu.
Olmadı diyor. Serkan, diğer takımlar sanki...
Liverpool'un kanatları çok hızlı durduramıyorsun ki.
Abi sol bek ve sağ bekin yılan olacak çünkü bütün takımlar çok iyi gerçekten.
Serkan senin şansın şu anda. Serkan Yetkin değerli izleyiciler. Bakalım kaç numara? Serkan Yetkin 4 numara. Serkan.
Olimpik Lyon.
<laughs>
<laughs>
O Özgür Buzbaşı'nın takımıydı.
<laughs>
Bayern Münih Serkan Yetkin.
Of.
Evet, ilk yarı final mücadelesi Liverpool Bayern Münih değerli izleyiciler. Bir tarafta Kaan Turgut, PayitahtAbdülhamid dizisinin oyuncusu. Diğer tarafta TRT Spor Servisinden Serkan Yetkin. Yarı finalin ilk maçı başlıyor arkadaşlar. Bol şans dilerim. Liverpool Bayern Münih maçı ile sizlere baş başa bırakıyoruz.
Bir tarafta Bayern Münih Serkan Yetkin'in kontrolünde, diğer tarafta Liverpool Kaan Turgut'un kontrolünde.
They're looking forward to the match coming up very shortly. Bayern Munich against Liverpool. Yeah, thanks, Martin. Well, we've got a couple of teams here that
Dev maç başladı.
Eyvah.
best spots are attacking, no doubt about it. So I'm sure they'll be going at each other very quickly.
Sağ kanat atak yönü Liverpool.
This does look promising.
Muhammed Salah'la yükleniyor.
Abi durduramıyorsun adamı ya.
Salah çizgiye inmek istedi. Şık hareketler. Orada bir omuz.
Oh, well, he couldn't make the most of that chance.
Karar out.
It's a goal kick.
Benjamin Pavard döndü geriye. Boateng. Tek top.
Boateng.
Kimi?
It's Kimmich.
Kimi?
Kaan baskı kurduk.
Lewandowski.
Evet abi.
And the forward's
Thiago gol pozisyonu ve gol!
Çıkamıyorum. Gol yedim.
Geldi. Tamam,
Geldi.
Bayern Münih
kontrollü oyun. Lucescu taktiği.
<laughs>
1-0 önde. Serkan Yetkin çok iyi kontrol etti takımını.
Ah ah.
I'm sure the manager will be delighted with this.
Müthiş paslaşmalar.
Fantastic teamwork.
Durum 1-0.
Lovely ball through.
Üzücü.
Bayern Munich in the lead.
Thiago. Şimdi beraberlik istiyor Liverpool. Trent Alexander-Arnold. Muhammed Salah'a doğru. En sevdiği toplar Salah.
Daha çok vakit var ya.
Yine birebir oynuyor Salah. Oynayın dedi maçın hakemi.
Referee awards the free kick for Bayern Munich.
Şimdi durdurdu oyunu.
Teşekkürler hoca.
Little lenient from the referee, maybe not
Teşekkürler. Penaltı diye korktum ben de ha.
Faulü
I think so.
<laughs>
Salah yaptı.
Another referee on another day.
Alaba.
Here's Pavard going forward with real purpose now.
Perisic.
That's an unforced error, really, with the pass.
Wijnaldum. Alisson. Riskli hareketler. Baskısı var Bayern Münih'in. Topu aldı Almanlar.
Goretzka.
Goretzka. Kingsley Coman.
Coman.
Gol pozisyonu Coman.
Really in the clear now. Goal.
Oo.
Aa!
Oh, with just the keeper to beat.
Gole çok yaklaşmıştı Bayern Münih.
Steered by
Eyvah.
Henderson nefis bir top attı.
Roberto Firmino. Henderson.
Kendi vurdu.
Henderson!
Aa!
Throwing his body into the way of the
Aa!
Golü bulamadı. Klopp inanamıyor.
Tamam güzel.
advantage for Liverpool. Can they take advantage of that decision?
Penaltı.
Ne penaltısı?
Blown.
Değil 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 değil.
Durdurdu. Maçın hakemi
This could be promising.
faulü vermişti.
Hadi Kingsley.
Good width in the attack here, looking for a cross at the end of it.
Davies. İçeriye doğru Thiago.
Thiago.
Döndü Kimi.
On to Perisic.
İyi top Perisic.
Lewandowski guiding it through.
Lewandowski, Perisic müthiş paslaştılar.
İki oldu.
And they do lead now by two.
<laughs>
2-0 oldu.
For this.
Ben keşke diğer arkadaşlar Hünkar'la oynasaydım.
İşte Alman disiplini. İşte Serkan Yetkin'in Bayern Münih'i.
Yenebilirsin. Hayır abi belki dönebilir. Belli olmaz.
Ping it over. Corner played into the middle.
Korner kullanıldı.
Keeper choosing to punch
Matip. Matip.
Aa!
I think the keeper was
İnanamıyorum. Bu olsa işte 2-1 olursa güzel olur.
Zaman zaman ileri çıkışlarını görüyoruz.
2-1 ben panik yapmaya başlarım. Al sana tüyo veriyorum.
Golü aramıştı.
Evet abi.
Pavard'a doğru. Boateng. Kimi
Bayern
Yok ya, sen tam ultimate'çisin
pas yapıyor Bayern Münih.
holding on to the ball.
belli.
It's been a really impressive performance, the way they've used the width of the pitch.
Salah'ın baskısı. Goretzka.
They've swung some really good crosses in.
Mane'ye geldi top.
The strikers have been on top of the game.
Mane. Orta sahada kıran kırana mücadele. Sadio Mane.
That's a wonderful tackle.
Sever bu topları ama Kimi orada. Pavard.
Goretzka.
Goretzka.
Perisic.
Perisic geliyor Bayern Münih.
Lewandowski.
Lewandowski.
Goretzka.
Goretzka. Thiago.
Thiago.
Thiago sıyrıldı. Thiago gole gidiyor.
Well, that's straightforward.
Alisson.
Yapma be.
Alisson Becker.
Yapma.
They were right at the opposition then, but it's broken down disappointingly.
Sadio Mane. Liverpool ne yapacak? İlk yarıda son anlar.
Fabinho.
Fabinho.
It's Mane with good vision.
Mane. Biraz daha vakti var mı? Offside.
Bravo hocam.
Flags up.
<laughs>
He's frustrated because he is caught offside. Half time now.
Ah ah ah, tebrikler tebrikler tebrikler.
2-0 is the score at the break.
Beklediğimden iyi bir ilk yarı.
Abi basit basit goller yedim.
Whether the occasion's getting the better of him, we really expected a bit more.
<laughs>
So
Ya 40 tane pas yaptım, basit gol yedik Kaan ya. Mesela ben anlatırken maçı hiç Kimmich demedim ya.
İlk yarı Almanların 2-0 üstünlüğüyle sonuçlandı.
Hep Kimmich falan diyoruz. Baksana adam Kimmich diyor.
İkinci yarıda Coman'la
Kimmich doğru.
Doğrusu o yani.
yüklenmek istiyor yine Bayern Münih.
Ben Kimmich diye anlatıyorum.
trying to win it, but
Ama Kimmich diye biliyoruz biz de gerçekten.
Kaan Turgut Liverpool'uyla çok istediklerini yapamadı bu dakikaya kadar.
Kimmich C'den sonra H gelince Hick diye okunmuyor mu Almanca'da? Kimmich. Kimmich.
Orta geldi.
looking to attack the cross.
Perisic arka tarafta kafayı vurdu Alisson.
Normalde okuduğumuz bir sürü şeyle Almanya'da dalga geçiyorlarmış. Öyle telaffuz mu olur diye.
Hadi ya.
Well, we're
Allah.
Abi Kayıt çok iyi değil miydi Kayıt?
two-thirds of the way through the 90 minutes, half an hour to go.
Wijnaldum. Robertson aldı.
Dirk Kuyt, Levent abinin.
Sever bu topları.
Kuyt.
Andrew Robertson, Mane.
Kayıt, Kuyt.
Tam bir Liverpool organizasyonu.
Sadio Mane, this could be it.
Sadio Mane kendi vurdu.
An excellent, more than
Aa!
En net.
Değişik bir attığımızda da oldu.
goalkeeper who's
Neuer.
Doldu.
defused the situation. From this angle, got to get a good ball into the box.
Duran top uzaklaştı.
Well, he clears the danger.
Van Dijk hücuma yardım etmek istedi. Kimi?
And 20 minutes to go.
Van Dijk geri dönmeye çalışıyor. Lewandowski.
Thiago.
Thiago sol kanat boş.
Here's Kingsley Coman.
Lewandowski orada.
And it's now with Liverpool.
Şimdi bir Liverpool kontratağı.
Find some space here on the flanks.
Tipik bir Liverpool kontratağı izliyor gibiyiz. Muhammed Salah orta geldi.
Mohamed Salah. Well, in it goes.
Henderson.
Ya!
Neuer müthiş uzandı.
Yeah, and you have to say the defence has not covered itself in glory.
Bu golleri bu sezon çok izlemiştik Liverpool'dan bu şekilde.
That's good passing, probing.
Lewandowski nefis bir top. Perisic kaleci çıktı Alisson.
He's through. Up for grabs here.
İkinci müdahale Liverpool savunması.
Bu da kaçmaz ama ya.
Fabinho şimdi yüklenmeye çalışıyor Liverpool. Mane.
Now Sadio Mane.
Sadio Mane çok hızlı, çok güçlü.
Baksana abi.
Mane sıyrıldı. Mane gole gidiyor. Sadio Mane. Sadio Mane
Girdi
Ya kaçırdı o.
ve gol.
2-1 oldu dakika 82.
They're watching straight away if they got
Her şey olabilir. Her şey olabilir. Hadi beyler.
They're only one Behind now. I'm sure the manager's going to switch the that out well, well read.
Kaçırdığıma bak abi.
Fark 1'e indi. Maçta son anlar. Liverpool beraberliği yakalayabilecek mi?
Yapma ya.
Topu kaptılar. Wijnaldum.
Well, the countdown is on in this thrilling game.
Firmino. Ama olmuyor.
Bitti.
Bayern Münih Serkan Yetkin kazanıyor.
Doğru. Evet abi.
İkinci yarı çok iyi.
It's a big win in a big game, a new rivalry here.
Çok keyifliydi. Çok keyifliydi gerçekten.
Serkan Yetkin Kaan Turgut'u 2-1 mağlup etti değerli izleyiciler. 2-0 öne geçti. Son dakikalarda gelen golle Kaan maça yeniden ortak oldu ama kalan dakikalar yetmedi. Serkan, tebrik ediyorum öncelikle ama kaybeden Kaan'a sözü bırakalım. Kaan herhalde uğur getirsin diye üzerinde Göztepe formasıyla maça çıktı ama olmadı.
Olmadı. Evet, Göztepe formasıyla çıktım. Sevgili abim, amcam İsmail amcanın, İsmail Kocaoğlu'nun hediyesiydi. Ona da bir selam göndermiş olayım. Yenilsek de yensek de Göztepe'liyiz. Biraz önce Serkan Yetkin söyledi. Maçın hakkı bu değildi. Tekrar umarım karşılaşırız sevgili Serkan Yetkin'le. <laughs>
Kaan, Göztepe ile güzel bir gönül bağım var. Biz de stadyumda sürekli Göztepe'nin taraftarına her zaman yer veriyoruz. Güzel İzmir'in güzel takımı Göztepe. Bizim de futbol coşkumuzu, futbol heyecanımızı arttıran takımlardan bir tanesi. Senin Göztepe ile bağın nasıl başladı? Yanılmıyorsam İzmirlisin herhalde, oradan geliyor değil mi?
Evet, ben doğma büyüme İzmirliyim. Hep İzmir'de oturdum ve Selma Yiğitalp'te okudum liseyi. Güzelyalı'da. Göztepe sevdamız da öyle orada başladı. Sonra İsmail amcamla iyice coştu Rızalarla. Aynı okuldanız. Yani hep Göztepe'deydik, hep oradaydık. Umarım en yakın zamanda şu korona mevzusu bitince tekrar İzmir'de Göztepe'de o coşkuyu yaşarım.
Umarız. Teşekkür ediyoruz katılımından dolayı. Serkan, senin için maç nasıl geçti?
Ben teşekkür ederim.
Açıkçası iki değişiklik yaptım maç başlamadan. Kanatları çok kuvvetli olan Kaan Turgut'un takımına karşı Perisic ve Coman'ı yedeklerden oyuna sokarak dengeledim biraz da. Kısa paslarla iki gol buldum ve skoru korumaya yönelik bir oyun ortaya koydum sevgili ve kazandım.
Umarım bu galibiyetinden dolayı tıpkı senin gibi Cem Dizdar'ın da yüzü güler diye düşünüyorum.
Ben başka bir şey
Gülmeye hasret olan Cem Dizdar bu galibiyetten dolayı mutlaka yüzünde hafif bir tebessüm oluşacaktır. Finalde de seni dikkatle takip edecektir diye düşünüyorum. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Bayern Münih Liverpool yarı final mücadelesiydi. Birazdan yarı finalin diğer maçına geçeceğiz. Serkan Yetkin turnuvaya devam ediyor. Finalde rakibini bekliyor. Kaan Turgut bizimle birlikteydi. PayitahtAbdülhamid dizisinde kendisine ve diğer meslektaşlarına başarılar diliyoruz. Tüm oyunculara, dizi ekibine buradan sevgilerimizi ve selamlarımızı göndererek birazdan Hünkar Mutlu Can Sipahi yarı finalin diğer maçında karşınızda olacağız.